Merhaba gençler ve her daim genç kalanlar. Darcy ile podcast başlıyor. Darcy ile podcast başlıyor.
Havada aşk kokusu var. Yaşamak harika. Ve
Ve Darcy ile podcast başlıyor. Evet, en çok sevdiğiniz mahallenizin podcasterı, en sevdiğiniz altın çocuk Joy Boy, Mr. Darcy. İşte buradayım. Şimdi en sevdiğiniz konu, en çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi neydi ballarım? Diyordunuz ki, abi gece oyunu. Abi tamam abi day game okey ama gece oyunumuz yok mu ya? Bir gece oyununu anlatsan şöyle bir. Tabii ki ben seni kırar mıyım canımın içi bir tanecik takipçim. O halde hemen gece oyununu anlatalım. Gece oyunu en kolay oyun türüdür bence. Çünkü en hızlı netice aldığın, en hızlı sonuç aldığın, bir sürü olayı çok hızlı bir şekilde yaşayıp bitirebildiğin bir olaydır. Şimdi anlatıyorum ama önce gece oyununu neye diyoruz? Onu bir söyleyeyim yani. Gece vakti mesela akşam saat 10 ama yine de sokakta, otobüs durağında bir kızla tanıştım. Bu gece oyunu mudur? Hayır bence. Gece oyunu denilen ortam bir o ortamda, bir ortamdır. Efendime söyleyeyim yattır, partidir, bardır, konserdir. O tarz ortamlarda insanların bira içtiği, insanların genel ağırlıkta böyle alkol tükettiği ve aynı zamanda eğlenme odaklı davrandığı yerlerde kızlarla tanışmana, flörtleşmene ben gece oyunu diyorum. Peki neden şey değil? Yani otobüs durağında bekleyen kız işte gece vakti gidiyorum. Bu neden gece oyunu değil? Nedeni belli. Çünkü o kızcağız muhtemelen işten, kurstan bir yerden çıkmış, evine gidiyor artık yani. Diğer ortamda da kız yeni gelmiş eğlenmeye. Hopluyor, zıplıyor, dans ediyor. Şimdi burada güzel bir şeyden bahsedeceğim size. Nedir o? Darcy hemen söyle. Hemen söylüyorum canımın içi. Şu. Abi burada ilk odağınızın tamamen eğlence olması lazım. Neden diyoruz? Çünkü bu ortamlarda parlamanız lazım. Böyle etrafınıza ışık saçacaksınız. Örnek verelim hemen. Anılardan anlatabilirsen Darcy daha iyi olur diyorsan hemen hemen gönderiyorum. Çok enteresan bir yaz geçirdim. Nedir o? Ya geçen yazın başında ne oldu? Sevgilim beni terk etti. En yakın arkadaşım efendime söyleyeyim kanser oldu ve de ailem boşanma kararı aldı. Benim için çok yoğun böyle 3 şeyin harmanlandığı bir durumda. Ben gittim bir gece, çarşamba gecesi unutmuyorum, arkadaşım konsere çıkmış ve ben o gün şunu söyledim ya, her şeyi bir bırak, sadece şu ana odaklan. Şu anda arkadaşım ilk konserini veriyor ve güzel bir bar tutmuşlar bir şekilde. Orada sevdiği insanlarla birlikte güzel bir konser. Tamam, güzel. O halde ne yapabiliriz? Kendimize gelebiliriz. Hemen bakıyoruz. Bir nefes aldım. Konsere bir girdim. Ama nasıl eğleniyorum. Sürekli zıplıyorum, hopluyorum. Şarkıyı bilmememe rağmen. <laughs> Yani adam bir şeyler söylüyor. Ben ooo ya falan. Sallıyorum bir şeyleri. Bir baktım ben hopladıkça zıpladıkça insanlar benim etrafımda toplanmaya başladı. Neden? Hiçbir şey umursamadan, o kadar derdim tasam var. Hiçbir şey umursamadan sadece o anda kalarak dans ettiğim, eğlendiğim, kahkaha attığım için insanlar bana bira ısmarlamaya başladı. Ben kendime sadece bir adet bira alırken efendime söyleyeyim etrafımda bana 6 tane bira ısmarlayan insan oldu. Bu da güzel bak, güzel örnekler.
İşte orada bir kızla dans etmeye başladık. Onun numarasını aldım. Bir sürü olaylar, şunlar bunlar. Harika, değil mi? Yani burada ne oldu? Ben sadece eğlendiğim için etrafımda insanlar oluşmaya başladı ve orada o ana kadar sadece benim arkadaşım olan o konserdeki çocuktu. Konsere gelen insanlar benim arkadaşım değil, hiçbir şeyim değil. O kadar rahattım, o kadar eğlendim ki bir şekilde insanlar benim etrafımda dolanmaya başladılar. Sadece dans ettiğim, eğlendiğim, rahat olduğum için. Bu da güzel bir efekttir. Hatta sahnedeki vokal dedi ki ya dedi seyirci ruhsuzdu. Ben seni gördükçe gaza geldim, daha coşkulu söyledim. Dedim abi bizde böyle, <laughs> bizde böyle yani. O gün de şöyle olmuştu ya, açık havayı yediğimde, dışarı çıktığımda o kadar içilen biranın hali hatırı şey oluyor yani. Biramda içtiğim her şeyi ısmarladılar bana yani. 6 tane bira ısmarladılar diyorum ama sadece keşke onu ısmarlasalarmışlar. Şimdi buradaki ortam bu. Sana tekrar bir örnek vereceğim. Yine bir konsere gittik arkadaşlarımla. Ben yine eğleniyorum. 3 çocuklu da bir grup var. Bir iki tane de kız var ortada. Onları etkilemek için yanlarına gidiyorlar. İşte konserin resmini falan çekmeye çalışıyor. Sürekli kendilerini kasıyorlar yani. Ben sadece <laughs> eğleniyorum. Bir baktım kızlar benim yanımda. Ben kızların yanındayım. O üç kızla dans etmeye başladım. Bir onu alıyorum çeviriyorum, bir diğerini alıyorum çeviriyorum. Sonra iki tanesi beni tutuyor, ikisini birden çeviriyorum falan. Eğleniyorum. Tamam mı? Keyif alıyorum bundan. Umurumda değil yani. Nasıl diyeyim? Gerçekten umurumda değil. Kızla flört müyüz? Bir şey miyiz? Ben sadece eğleniyorum ve sırf bu modda olduğum için kızlar bana daha çok yaklaşıyor. Bu zaten bu genelde olan bir gerçek. Hani şey diyorlar ya işte gayler normal erkeklerden, heteroseksüel erkeklerden daha fazla kadınla birlikte olabiliyor. Neden? Çünkü işte daha az yargılıyorlar, daha rahatlar. Hiçbir şey umurlarında değil. Sonuçta o insan erkeklere ilgi duyuyor ve kadın geldiğinde daha okey hadi bakalım bu elmadan da bir ısırık alayım belki. Bilmiyorum. Bilmiyorum, o kafayla henüz tanışmadım. Şimdi başka neler söyleyebiliriz, neler anlatabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi size söylemem gereken şey o oradaki, hani dedim ya kızları etkilemek için kasılan tipler, onlardan asla olmayın. O olursanız muhtemelen işte 100 gece geçirseniz 2 gece belki netice alırsınız. Buna da gerek yok. Bakın ben bir kere gidiyorum 5 tane netice alıyorum. O zaman demek ki belli ki bu işler işte kasılarak, bu işler böyle ben daha erkeğim bunu göstererek yapılan şeyler değil. Ortamından ortamına göre de değişebilir elbette ki ama dediğim gibi ben daha rahat, daha eğlencesine düşkün. Tamamen bu kafada yaklaşıyorum ve sırf bu kafada olduğum için bir şeyler yaşıyorum. Beklentim yok. Özellikle bir beklentim yok. Diyorum ki abi konser varmış, gideyim eğleneyim. Bir bakıyorum eğleniyorum, eğleniyorum, eğleniyorum. Yanımda 2 tane 3 tane kız oluşmaya başlıyor. Aa diyor enerjin çok güzel, ne güzel dans ediyorsun. Halbuki dans etmeyi de bilmem yani. Sadece kafama göre takılıyorum. Bir bakıyorsun olay bundan ibaretmiş. Sadece eğlencende ol. Nasıl eğlencende olursun ya, bunu da özetleyen güzel bir söz vardı. Neydi? Oyunda kızları etkilemek, elinde o kelebekleri avladıkları zımbırtının adı ne? İşte onunla kelebek kovalamak değil, Elinde bir ışık açıp karanlık bir odada kelebeklerin yanına gelmesidir diyor. Yani parla ki ve bunu rahat bir şekilde yap ki insanlar yanına gelsin. Kız, erkek fark etmez. Her biriyle beklentisiz bir şekilde eğlen. Neden? Neden erkeklere de mi oyun yapacağız Darcy? Evet yapacaksın. Neden? Sen orada eğleniyorsun ya, senin gibi eğlencesi yüksek bir insanı, bir erkeği daha yanına alırsan o zaman etrafınızı çektiğiniz kızlara bir düşünün. Bir diğer konuya gelelim, dam meselesi. Dam konusunda ya bir kız arkadaşınız olsun ama Darcy, kadınlarla arkadaşlık kurmak betalık değil midir? Bu acizlik değil midir? Türkiye'deyiz. Yani insanlara soruyorum nasıl sevgili oldunuz? Arkadaş ortamı diyorlar. Nasıl sevgili oldunuz? Okey Cupid diyorlar. Bir şey diyorlar. Çocuğa soruyorum işte premium mu kullandım? Parasını verdin mi? Evet. Ben de diyorum ki işte onu vermeseydim bu kız yanında olmayacaktı. Evet diyor. Anladın mı? İnsanlar arkadaş çevrelerinden birilerini işte bir şekilde birbirlerini buluyorlar, meçleşiyorlar. Bu çok fazla yaşanıyor ülkemizde. Yani sırf yanında bir kız arkadaşın olduğu için, güzel bir kız arkadaşın olduğu için zaten otomatik olarak değerin artacak girdiğin her yerde. Sırf bunlar kız arkadaşın olduğu için yani gece kulübüne girmene de gerek yok. Yanında bir kızla herhangi bir yere gir, gül, kahkaha at. Oradaki insanlar sana bakıp arkadaşınızın enerjisi ne kadar güzelmiş diyebiliyor. Ve bunu kesinlikle sonuna kadar kullanmanı öneriyorum. Dam meselesinde arkadaş yapabilirsin ya da barın başında böyle ufaktan damlı mı alıyorlar, damsız mı alıyorlar diye göze batmadan ufak bir şekilde böyle kesebilirsin. Kestim, baktın neymiş efendim dam. Şimdi orada biraz day game kullanabilirsin. Oradaki insanlarla işte sokakta bir kızı çevirirsin, muhabbet edersin ve amaç belli yani, ya ben şuradaki yere gideceğim, arkadaşlarım içeride ama beni almıyorlar çünkü yanımda kız yok. Bana numaranı ver. İşte tanışıyor musunuz diye sorarlarsa da numarayı gösteririz deriz diyorsun, alıyorsun kızı, gidiyorsun, teşekkürünü ediyorsun, isterse de söylersin numaranı silebilirim diye. O da ona karar verir. Arkadaşlarım var ya da yok. Sonuçta içeridesin artık. Kimsenin umurunda mı? Değil. O kızla devam da edebilirsin, etmeyebilirsin yani. Bu tamamen senin tercihin. Hani bunu 5 kere de yaparsın, 10 kere de yaparsın bilemem ama genelde tutar. Peki Darcy, gece kulübünde kızların bizimle ilgilendiğini nereden anlayabiliriz? Basit, çok basit. Şimdi eğlenmeye başladın. Dans ediyorsun. İnsanlar sana içecek ısmarlıyor. İnsanlar sana yiyecek ısmarlıyor. İnsanlar yanında olmak istiyor. Seninle muhatap olmak istiyorlar. Kız erkek fark etmez. Sırf sen eğlendiğin için, istediğin gibi dans edebildiğin için ve o insanlar da işte alkol aldıklarından ötürü biraz daha rahat sosyalleşmeye başlıyorlar. Neden? Belli başlı engelleri, işte sosyal ankastredir. Bunlar da yavaş yavaş kurtulmaya başlayıp bir erkek de seninle rahatça tanışabiliyor, bir kız da seninle rahatça tanışabiliyor. Güzel değil mi? Her şey yolunda. Ne yapıyoruz buradan? Burada işte güzel olan olaylar.
Nedir? Şimdi kız sana uzaktan bakıyor. Bazıları da çekingen olabiliyor. Diyelim ki çekingen bir kız sana böyle uzaktan bakıyor. Böyle gözleri ışık saçıyor. Ve sen o sırada eğleniyorsun. Burada en önemli nokta zaten eğlence kafa yapısındaysan yüzünde sürekli bir tebessüm olacak. Her insan geldiğinde selam, ne haber? Böyle gülen bir yüz. Tamam mı? Sesimde bile fark edebilirsin yani. Şu an tamamen tebessüm ediyorum. Kız gelecek. İşte kız sana uzaktan bakıyor ya, sen de ona el sallayacaksın. Dans etmeye devam edeceksin. Elinle belki gel gel yapacaksın. Kız zaten senin etrafında kızlar, erkekler, insanlar eğlendiği için kız da gelebilir. Selam, ne haber? Nasıl gidiyor? Dans etmek ister misin? Gibi birkaç bir şeyle birlikte dans edebilirsin. Peki Darcy bunu kaç kere yapabiliriz? Ortamın büyüklüğüne göre değişir. Yani ben genelde 4 tane 5 tane ya setten bahsediyorum. Orada elbette ki belki 15 kızla dans edeceğim ama sonuçta orada birkaç tanesini hoşuma gidecek, gitmeyecek. Onlarla bir şeyler iletişim kurmak isteyeceğim, kurmak istemeyeceğim. Fark ediyor. Tamam mı? Diyelim gerçekten hoşlandın. Harbiden de eğlence modundasın. Kızla dans ediyorsun. Şarkı bitiminde telefonunu çıkart hemen. <laughs> Klavyeyi aç, numarasını yazsın. Cebine at, sonra dans etmeye devam et. Burada şu oluyor çünkü. Kız diyor ki ulan alkollüydüm, numaramı hızlı verdim. Çocuk numaramı aldıktan sonra benimle tamamen şeyi kesti. Bana olan ilgisini kesti. Kendisini kötü hissetmeye başlıyor. Zaten day game'de de bu böyle. Numarayı aldıktan sonra eğlenmeye, konuşmaya, muhabbet etmeye devam edebilirsin. Darcy sadece gece kulübünde mi dans edilir kızlarla? Yo, ben alıyorum. Benim telefon zil sesim Fadime'nin düğünü. Ben numara aldığımda ara beni de bir halay çekelim diyorum mesela. Kız beni arıyor. Serçe parmaklarımızı birbirine geçiriyoruz. Halay çekiyoruz. Bu da farklı bir senaryo. Bunlar yapılabilir. Başka da ne anlatabilirim? Şey yapmayın bir de. Abi kızları sürekli parasını yediren tipler var. Oradaki insanlar, oradaki işletme oraya birkaç tane kız serpiştirir böyle. İşte o kız için insanlar para atsın. Ne diyorlar buna? Kons. Sen de veriyorsun. Yok biri ısmarlıyorsun, onu yapıyorsun. Her şeyi ısmarlıyorsun. Buna ne gerek var? Gerek yok. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Aksine sen o kadar eğlen ki insanlar içinden gelerek, yani senden bir beklentileri olmadan sana biri ısmarlasınlar. Onlarla biraz daha muhabbet kur. Onlarla biraz daha eğlen, daha fazla iletişim kur ve benzeri yapabilirsin. Şimdi fazla yatırım yapmanıza gerek yok diyoruz buralara. İşte yanında bir kız yoksa dışarıdan bulabilirsin ya da iyi kız arkadaşlar elde edebilirsin. Yani hem kafan uyuşacak hem arada bir gel gece bir eğlenceye gidelim diyebildiğim bir kız arkadaş grubun olsun. Onlarla çık dışarıya, gez, toz, eğlen. Ya hiçbir şey olmasa bile muhabbetinden keyif al yani bu kızın. Diyelim çıktın o kızla, hiçbir şey yaşamadınız ama yine de ettiğiniz muhabbetten keyif alabiliyor ol. Bunu nasıl bulacağız dersi dersen biraz uğraş gerektirebilir. Üniversitedeysen bunları bulmak o kadar da zor değil bu arada ama yine de eğer üniversite okumuyorsan harbiden kafa yapının uyduğu bir kız bulmak zor olabiliyor.
Ben böyle aklıma gelenleri doğaçlama bir şekilde yapıştırdım geçtim ama istiyorsan aşağıda yorum olarak bırak. Aklında kalan bir soru varsa gece oyunuyla alakalı yanıtlamaya çalışıyorum. İşte günde bir kere bakıyorum mesajlara. Yorumları okuyorum. İşte yanıtlamak istediklerimi yanıtlıyorum. Tamamen keyfimin istediğini yapıyorum biliyorsunuz ki siz de öyle yapıyorsunuz. Şimdi efendim o zaman videonun son kısmına geçtiğimize göre abone olup beğenip şu zili de şıngırdatmayı unutmayın diyorum. Dikkat edin kendinize. Oo bir dakika Darcy, kapanışı unuttun. Yok yok unutmadım. İyi geceler, iyi akşamlar, günaydınlar, tünaydınlar veya artık günün hangi zaman diliminde bana zaman ayırdıysanız. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay. Şşt, selam. Tekrardan ben. Aa, artık alıştın galiba buna. Kapanıştan sonra Darcy tekrardan bir geri geliyor. Ne oluyor? Eğer benimle birebir iletişimde kalmak istiyorsan, birebir eğitim almak istiyorsan aşağıda dükkan linkim mevcut. Ve de diyorsan ki abi benim başıma böyle bir olay geldi. Aşağıda mail hesabım var. Mail hesabıma istediğin hikayeyi yaz ki ben de ileriki bölümlerde senin hikayenden bir podcast yapayım. Yaşadığın anıyı yorumlayayım. Eğer bunu istiyorsan aşağıda mail hesabımız mevcut. Dikkat et kendine. Bay bay.